Sayın Bakanımızın açıklaması. Bugün tespit edilen iki bin altı yüz doksan üç yeni hastamız var. Salgın hastalıkla mücadelede hem bireysel hem de toplum halinde yürütülebilir, sağlık çalışanlarımızın hastane yükümüzünü yönetilebilir seviyede tutmak için var gücüyle çalışıyor. Virüsü ancak birlikte yenebiliriz. on bir Kasım iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz kırk beş bin dokuz yüz seksen dokuz, bugünkü hasta sayısı iki bin altı yüz doksan üç, bugünkü vefat sayısı seksen altı, bugünkü iyileşen hasta sayısı iki bin yüz on iki. Toplam test sayısı on beş milyon beş yüz altmış beş bin dört yüz dokuz, toplam hasta sayısı dört yüz iki bin elli üç. Vefat sayısı on bir bin yüz kırk beş, ağır hasta sayısı üç bin doksan beş, iyileşen hasta sayısı üç yüz kırk dört bin altı yüz on üç. Hastalardaki zatürre oranı yüzde dört nokta iki, yatak doluluk oranı yüzde elli üç nokta beş, erişkin yoğun bakım doluluk oranı altmış dokuz nokta dokuz, ventüler doluluk oranı yüzde otuz dört nokta dokuz, ortalama tespit süresi on iki saat, filyasyon oranı yüzde doksan dokuz nokta yedi, günlük hasta ve test oranı ise bir nokta seksen dört.